Bayramımız kutlu olsun. Bugün Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıldönümü kutlamanın engin gururunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin istiklali uğruna canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, makamları cennet olsun. Kıymetli hemşehrilerim, Cumhuriyet, Türk milletinin azim, iman ve kararlılıkla verdiği büyük bir mücadelenin, destansı bir dirilişin eseridir. Milletimizin hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle yeniden ayağa kalktığı, iradesini tarihe nakşettiği bir dönüm noktasıdır. Bu büyük miras 1000 yıldır bu topraklarda var olma iradesini 1915'te Çanakkale'de, 1922'de Dumlupınar'da vücut bulan kararlılığın devamıdır. Hiç şüphesiz bugünlere kolay gelinmemiştir. Büyük Türk milleti 1912'den 1922'ye kadar süren o zorlu 10 yılın ardından küllerinden yeniden doğmuştur. Ve bu yeniden doğuşun en parlak meşalesi işte bu mübarek topraklarda, Çanakkale'de yakılmıştır. Çanakkale, kahramanlık, vatan sevgisi ve fedakarlığın en yüce sembolüdür. Çanakkale geçilmez sözü yalnızca bir savaşın değil, bir milletin iradesinin ifadesidir. Bu irade, İstiklal Harbimizin de zafere ulaşmasının temel dayanağı olmuştur. Ve bu zaferin mirası 29 Ekim 1923'te Cumhuriyetimizin ilanıyla taçlanmıştır. Saygıdeğer Çanakkale'liler, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet akıl ve şuurla kurulmuştur. Türk milletinin tabiatına ve karakterine en uygun yönetim biçimidir diyerek bu idarenin anlamını en veciz biçimde ifade etmiştir.
Bizlere düşen görev bu kutlu emaneti korumak, yüceltmek ve gelecek nesillere daha güçlü bir şekilde devretmektir. Köklü tarihimizden ve Çanakkale ruhundan aldığımız ilhamla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonuyla birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daha da pekiştirmek, bilimde, sanatta, ekonomide, teknolojide daha ileri adımlar atmak, her bir vatandaşımızın, her bir gencimizin umudunu güçlendirmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle istiklal ve istikbal uğruna can veren tüm kahramanlarımızı bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Devletimiz ve aziz milletimiz ilelebet payidar olsun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Uygun adım. Marş!
Çanakkale Boğaz ve Garnizon Komutanlığı Bandosu bizleri selamlamak için geliyor. Alkışlarla Boğaz ve Garnizon Komutanlığı Bandosu bizleri selamlıyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer üstünde ölen varsa vatandır. Özgürlüğümüz ve bağımsızlığımızın sembolü olan şanlı bayrağımızı ayakta selamlıyoruz.
Bağımsızlığımızın sembolü, al bayrağımız, Cumhuriyetimizin koruyucusu gençlerimizin ellerinde gururla dalgalanarak geçiyor. Geçiyor, geçiyor şanlı kırmızı beyazım. Geçiyor rengin atalarımın kanından alan bayrağım. Geçiyor deniz gibi dalgalanan, sizler gibi gülen bayrağım. Geçiyor şanlı bayrağım.
Temsil et göklerde şanlı milleti, atanın kurduğu yüce devleti, en büyük eseri cumhuriyeti, korusun bu gençlik, vermesin sakın. Gazilerimiz, vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mutlu olacaktır. Çünkü kendi selametini milleti için düşünen fedakarlıklarıyla vatan evlatlarımız çoktur diyor Mustafa Kemal. Bu sözleriyle vatanın selameti için savaşan şehitlerimizi ve gazilerimizi bize bir kere daha hatırlatmaktadır. Türkiye asırlardır vatan olmuş bu toprağımızı bizlere bağışlayan tüm gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Gazilerimiz geçiyor. 102 yıl sonra her yaştan 85 milyon yaşıyor zafer coşkusunu yeni baştan. Yürüyor göğüslerini Cumhuriyete tunç yapmış kahraman askerlerimiz, askeri birlikler.
Atatürk diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti yalnız iki şeye güvenir. Birisi ulus kararı, öteki acıklı ve güç şartlar içinde dünyanın beğenilerine hak kazanan ordumuzun kahramanlığı. 116. Jandarma Eğitim Merkez Komutanlığı'na bağlı Jandarma Komando Eğitim Destek Tatbikat Bölük Komutanlığımız geçiyor.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Çanakkale İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ilk ve orta dereceli okullar.
Eğitimdir ki bir milleti hür, bağımsız, şanlı ve yüksek bir toplum halinde yaşatır veya bir milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. 1923 29 Ekim'de ilan ettik dünyaya şanlı cumhuriyeti. Daima hür ve büyük, şan ve şeref içinde var olsun Türk vatanı. Yaşasın Cumhuriyet. Karşımızda varılacak bir amaç var. Gönüllerimiz Cumhuriyet ateşiyle tutuşmuş. Durup dinlenmeden, oturup eğlenmeden ona doğru yürüyoruz. İlk ve orta dereceli okullarımız.
Ona doğru güçle, inançla, sevinçle yürüyoruz. Cumhuriyetin güzel aydınlığı her gün biraz daha çoğalıyor. Hep ondayız, hep onda toplandık. Durup dinlenmeden, oturup eğlenmeden ona doğru, Cumhuriyete doğru yürüyoruz.
Ey yükselen yeni nesil! Cumhuriyeti biz kurduk. Onu payidar kılacak, kıyamete kadar yaşatacak sizlersiniz.
Durmadan dalgalan şanlı bayram, yurdumun en güzel bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en güzel bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller bezensin. Atanın geçtiği yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya ne kadar da layıktır. Spor kulüpleri. Muhtaç olduğu kudreti damarlarındaki asil kanda bulan, zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı kahraman sporcularımız Çanakkale Bisiklet Platformu.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Devletimizi ve milletimizi her alanda olduğu gibi yurt içinde ve yurt dışında sağlık ve ahlak üzere temsil eden sporcularımız. Çanakkale Bisiklet Platformu.
Evet, araç ve motorize korteji geliyor. İl Emniyet Müdürlüğümüz gelecek. Destanları tarihe sığmamış kahramanlarız biz. Al bayrağı son örtü bilen şehitleriz biz. Kanunların ve cumhuriyetin meşalesi, huzurun bekçisiyiz biz. Geliyor Emniyet Teşkilatı'nın kahraman polisleri. Bayrak için, millet için, vatan için Türk polisiyiz arkadaş, Türk polisiyiz.
Şehit biziz, gazi biziz, can biziz. Çünkü Türk polisiyiz. Emniyet ve güvenliğimizin fedakar, cefakar bekçileri, polislerimiz.
Can, ırz, mal teslim bize. Mukaddes görevi yaparız halktan yana. Amacımız, gayemiz hizmettir tüm vatana. Biz polisiz arkadaş, şehit biziz, gazi biziz, can biziz.
İl Jandarma Komutanlığı. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, Cumhuriyet düşünür, bilgili, kültürlü, sağlam ve yüksek karakterli koruyucular ister. Devletimizin vazgeçilmez unsurları, can ve mal güvenliğimizin teminatı jandarmalarımız ve ardından İl Jandarma Komutanlığı Atlı Birliği.
Geçiyor göz ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geçiyor milletin göz bebeği, atlı birlik. Geçiyor süngüsüyle tarihi yazan erler. Geçiyor kükreyerek arslan gibi neferler.
Sahil Güvenlik Batı Marmara Grup Komutanlığı. Denizlerde güvenlik ve emniyeti sağlayan, ulusal çıkarları, çevreyi ve doğal kaynakları koruyan Sahil Güvenlik Batı Marmara Grup Komutanlığı. Yaşadığımız kentin hep birlikte yaşanabilmesi için çalışan Çanakkale Belediyesi.
Afet ve Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, yurt içinde ve yurt dışında afetlerde halkın yanında, insanların can sağlığı için hazırda, afetlere dirençli toplum oluşturmak amacıyla.
İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık ordumuzun isimsiz, emsalsiz kahramanlarını selamlıyoruz. Ülkemizin ve dünyamızın can damarları ormanlarımızı koruyup son nefeste olsa bile fidan dikmeli diyerek ormanlarımızı geliştiren Orman Bölge Müdürlüğü.